Selam dostlar, herkese merhaba. Ben Elifbaharbekiroğlu. Bugün bebeklik döneminden ileriki yaşlara kadar kısalık problemi yaşayan, çok tight olan bir kası esnetmeyi göstereceğim. İsmi iliopsoas. Bebeklik döneminde anne rahmindeyken bulunduğumuz cenin pozisyonundan dolayı pelvis kemiğimiz hep içe bükümlü ve dolayısıyla içinden geçen iliak kasımız, iliopsoas kasımız sürekli kısa ve tight. Günlük hayatımızda da ya sandalyede oturuyoruz ya da yerde otururken de pelvisimiz sürekli içe doğru bükümlü duruyor. Dolayısıyla bu kası esnetmeye ihtiyacımız var. İliopsoas'ı nasıl esneteceğimizi göstereceğim. Birkaç tane muadil egzersiz göstereceğim. İlkinde minderde kontrollü bir şekilde sırt üstü yatmanızı isteyeceğim. Bedenini yerleştirdin. Önce bacaklarını toparlayıp belini mindere yerleştir. Bacakların kapalı olsun. Sağ dizini tut, karnına çek. Eğer herhangi bir diz sorunun, bir problem varsa dizinde alttan da tutabilirsin. Alttaki bacağını ileri doğru uzattın ve hissedeceksin ki uzattığın bacak biraz havada kalacak. Onu yere yaklaştırmakta zorlanacaksın. Bunu çalışacağız. Sağ dizini kendinde tutarken sol bacağını yavaşça yere bastırmaya çalış. Dizin düz ve sol bacağının arka tarafını iyice mindere yapıştırmaya çalış. Bir yandan da sağ dizini sürekli karnına çekip orada tutuyorsun. Sol bacağının karnına bağlandığı bir yerde bir esneme hissedeceksin. Orayı yakala. Burada 5 tane derin nefes alıp vereceğiz. Bir tane alalım. Ver nefes. 2, nefes al. Sol bacağını sürekli bastırmaya çalış. Sağ dizin sürekli karnında. Üçüncü nefes al. Ver nefes. 2 tane daha derin nefes alacağız. Sol dizin bükülmek isteyecek ve kalkmak isteyecek. Buna müsaade etme. Hep sol bacağı aşağı bastır. Karnını sıkılı tut. Belini aşağı doğru bastır. Bir tane daha nefes alıp ver. Sağ dizin sürekli karnında. Ver nefes. Harika. Sağ bacağı bıraktık. Tekrar dizlerin bükülü minderdesin. Belini bir yerleştir mindere. Ayakların kapalı. Sol dizini karnına doğru çekip tuttun. Sağ bacağını düz uzattın. Ve yine aynı bölgede bir esneme hissedeceksin. Sol dizi kendinde tutarken sağ bacağını aşağı doğru bastır. Yere yapıştırmaya çalış. Burada 5 tane nefes al. Ver nefes.
Tekrar al. Sol dizin karnında sağ bacağını iyice bastırmaya çalışıyorsun ve tam bacağının karnına bağlantı noktasında bir esneme hissediyorsun. 3 tane daha al nefes. Ver. Karnın sıkılı, belin ve bacağın aşağı doğru baskıda. 2 nefes daha. Bir tane daha. Okey. Bacakları bıraktın. Kontrollü, belimiz için kontrollü bir kalkış adına minderde kendini yan çevir, dizlerini karnına çek. Ellerinden destek alarak kendini kaldır. Şimdi başka bir esneme göstereceğim. Minderde dizlerin üzerindesin ve dizlerin, ayakların birbirine yakın. Ayak parmaklarını mindere takabilirsin denge için. Ön tarafta bir minder boşluğu olsun. Sol bacağını ileri doğru hareket ettir ve mindere koy. Önce bir hisset, kendi açını belirle. Buradayken pelvisin böyle açılmak isteyecek. Buna müsaade etme. Pelvisi önde tut. Dizinde çok acı hissettiysen mindere baskı kurduğunda dizinin altına yumuşak bir şey koyabilirsin. Bir havlu ya da minik bir polar tişörtünü bile koyabilirsin. Ayağını yerleştirdikten sonra pelvisini açmadan önde tutarak öndeki dizini bükerek yavaşça kendini öne doğru itiyorsun. Yine az önceki hissettiğin yeri bu sefer daha fazla hissetmeye başladın. Pelvisini açma, öne doğrudur. Ver nefes, yüklen, yüklen. Bu açıda yüklendiğinde eğer dizinin var olan açısı bozulduysa yerden destek alıp öndeki ayağını biraz daha öne taşıyabilirsin. Tekrar vücudunu kaldır ve pelvisin düz öne doğru yüklen. Bir yeri esnetirken bir yerde problem yaşatmayalım. Bacağınız çok burada kalmasın. Olabildiğince önde ve diz eklemi ayak bileği eklemine göre kontrollü bir açıda dursun. Nefes al ver. Şu anda sağ bacağımız geride ve sağ kolumuzu avuç içimiz diğer tarafa bakacak şekilde yukarı doğru kaldırdık. Kolun yukarıda ve kendini sola doğru aç. Pelvisin önde, vücudunu sola yatır ve buradaki esnemeyi hisset. Nefes al ver. Bir süre duralım burada. Bir açılsın. Dengeni sağlayamıyorsan eğer, esneyebiliyorsan yerden destek alabilirsin. Ya da kendi dizinden.
Okey. Vücudu toparladık. Dizini karnına doğru çektin, koydun. Yine dizlerin kapalı, ayakların kapalı. Bu sefer sağı öne doğru attın ve yerleştirdin. Nefes vererek öne doğru hamleni yaptın. Bu sefer kalçan yine bu tarafa doğru dışa açılmak isteyecek. Müsaade etme. Pelvisini düz tut. Leğen kemiğin tam karşıya baksın. Ve öndeki dizini bükerek sol bacağının karnına bağlanan kısmını, psoas kasını yavaşça, nazikçe esnet. Nefes al ver. Denge için dizinin üst kısmından destek alabilirsin ama tam diz kapağına baskı yapmıyoruz. Pelvisin düz ve sol kolunu uzat. Hangi bacak gerideyse o kol ileride. Yukarı doğru kaldır ve kendini sağa doğru aç. Dengeni sağlayamıyorsan yine minderden destek alabilirsin. Bunu yaptığında pelvisin bozulacaktır. Ona müsaade etme. Nefes al ver, biraz burada bekleyelim. Ve bitirdik. Tekrar çektin. Bacakların yine kapalı. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Tekrar solu öne attın, dengeledin ve yerleştirdin. İstersen ellerini öne alıp vücudundan destek alıp arkayı kendine doğru çektin. Sağ ayağın gerideydi. Sağ kolunla arkadaki ayağını yakaladın ve dengeli bir şekilde vücudunu kaldırdın. Yine diz kapağına baskı yapmadan bacağından destek alabilirsin. Pelvisin açılmak isteyecek, buna müsaade etme. Vücudun tam karşıya bakıyor. Arkadaki bacağı kendine doğru çekip vücudunu geriye almaya çalış. Nefes al ver. Yavaşça nazikçe bacağını bırak ve tekrar bacak değiştiriyoruz. Bu sefer sağ önde. Direkt alabiliyorsan tut. Yoksa ellerini yere al ve ayak bileğini yakaladıktan sonra kontrollü bir şekilde kendini kaldır. Arkayı kendine doğru çek, vücudunu geriye doğru al. Pelvisinin açılmasına müsaade etme, tam karşıya bakıyor. Nefes al ver, kal biraz burada. Ve nazikçe bırak bacağını, aldın.
Şimdiki egzersizimiz de şu. Yine sağ başlayalım. Sağ ayağını öne aldın. Dizin ve ayağın aynı paralellikte. Yavaşça sağ dizini içeri doğru yatırmanı isteyeceğim. Önce bu açıyı belirle. Daha sonra ellerinden destek al ve arka bacağını yavaşça geriye aç. Bu açıyı yakaladıktan sonra sağ elin yerde, sol elinle ayağını hafif içeri doğru al ve dizini nazikçe yere yaklaştır. Burada da pelvisin yine açılmak isteyecek. Buna müsaade etme ve kontrollü bir şekilde bacağını hafifçe yüklen. Yapabiliyorsan ellerini biraz daha bacağına yaklaştırıp bedenini dikleştirebilirsin. Nefes al ver. Yine bir süre buradayız. Ve kollarından destek al, bedenini toparla. Ayak değiştiriyoruz. Sol geldi. Ayak diz paralel. Önce yavaşça bir dışa yatır. Ellerinden destek al ve sağ elinle ayağını ortaya yerleştir. Hafifçe dizini yere doğru bastır ve arkadaki bacağını yerleştir. Hatırla, burada da pelvisin sağa doğru açılmak isteyecek. Müsaade etme, onu önde tut. Ellerini ne kadar kendine yaklaştırabiliyorsan o kadar yaklaştır ve vücudunu dikleştir. Nefes al ver. Harikasın. İki bacağın da geride. Belin için bir tane esneme ekleyelim. Sonra bitireceğiz. Dizlerin ve ayakların arası çok az açık. Kalçanla topuklarına doğru gittin ve oturdun. Ellerini ne kadar ileri alabiliyorsan al ve alnını mindere yaklaştır. Yavaşça bırak. Nefes al ver. Burada esne. Ellerin ileriye, kalçan topuklarına doğru gidiyor. Rahatla. Harikasın. Destek al ve kalk. Yavaşça bitirdik. Geçmiş olsun. Herkese sağlıklı günler dilerim. Burada ağrı hissettiğinizde bu egzersiz metotlarını kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere.